Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni kahve falı yorumunuzu diliyorum. Fincanınıza da tabağınıza da ayrıntılı bir şekilde bakacağım. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sayenizde çok mutluyum dostlarım benim. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum. Beğenen herkese de teşekkür ediyorum. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok emeklerim karşılığında almış oluyorum. Zaten emeklerim karşılığında alıyorum, görüyorum. Nasıl izlediğinizi, takip ettiğinizi, beğenip yorum attığınızı teşekkür ediyorum. Açıyorum dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size görün bakın. Bakalım neler çıkacak bugünkü yorumunuzda. Arkadaşlar 11. ayı gösteriyor. 11. ayda size bir yerden bir para gelecek. Bakın Eylül ayının sonundayız. Kasım ayında, Kasım ayı 11. ay Kasım ayında size büyük bir para gelebilir bir yerden. Yani nereden bekliyorsanız bu beklemediğiniz olabilir. Ansızın da gelebilir, bilemezsiniz. Bir anda belki bir şey kazanırsınızdır, bir şey satacaksınızdır. Ama Kasım ayında bir para var. Büyük bir para, öyle diyeyim size. Bir isim hayatınızdan kaçmak, gitmek istiyor. Bakın yolun sonuna gelmiş ve kaçıp gidecek. Ve sebebini de söyleyecek. Bu kötü anlamda kaçmayacak ama güzel anlamda kaçacak. Ömer'in Ö'sü, Fransa, Niğde, Ordu, Fatsa. Bu harfler. Evet, iki tane F çıkmış. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi size bir şey getirecek. Bir hediye ve hediyenin içinde de bir mektup, bir kağıt. Hem hediye hem mektup, bir kağıt getirecek. Bakalım ne getirecek. Uzun bir yolculuk yapacaksınız. O gittiğiniz yerde gözyaşı dökeceksiniz. Çünkü orada bazı şeylerle karşılaşacaksınız. Onlar sizin keyfinizi kaçıracak, moralinizi bozacak. Siz de biraz böyle üzüleceksiniz, biraz ağlayacaksınız ama ondan sonra o durumları toparlayacaksınız. Şöyle çok ağaçlı olan bir yere gidiyorsunuz. Arsa bu. Ve bu arsanın içinde çok ağaç var. O kadar çok ağaç var ki meyve ağaçları mı, zeytinlik mi artık bilmiyorum. Böyle bir yer ya alıyorsunuz ya satıyorsunuz. Böyle bir şey çıkmış. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada iki tane bayan var. Size büyü yapmaya çalışmışlar ama becerememişler. Elini yüzüne bulaştırmışlar, yapamamışlar. İki tane bayan büyü yapmaya çalışmış sizde ya da hane içinden birini ama yapmamışlar.
Yedikleriniz konusunda biraz daha dikkatli olma zamanı, onu söyleyeyim size. Ufak tefek böyle mide sorunları yaşayabilirsiniz. Siz ya da hane içinden biri. Yemenize içmenize dikkat edin dostlarım. Aile içinden biri size bir haber getirecek, çok şaşıracaksınız. Yani şok olacağınız, sevineceğiniz bir haber, bir başarı, yükseliş bir belgesi, öyle söyleyeyim size. Evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizle beraber çok güzel bir uyumunuz var. Bu uyum hane içinde çok güzel böyle bir taçlanacak. Ödüllendirileceksiniz ve ikiniz de ödüllendiriliyorsunuz. Hayatınızın en mutlu günlerini yaşayacağınız döneme gidiyorsunuz. 3 ya da 4 aylık bir sıkıntılı bir süreciniz var. Onu da atlattıktan sonra en mutlu döneme gidiyorsunuz. Çevrenizde bir bayan var, evli bir bayan. Evliliği hiç iyi gitmiyor, mutsuz. Sizin evliliğinizi kıskanıyor ya da bekarsanız ailenizi kıskanıyor. Birine anlayış gösteriyorsunuz ama o size anlayış göstermiyor. Yani siz ona yaklaştıkça o kaçıyor. Artık size diyorsunuz madem benden rahatsız oluyor ben de bir daha yanaşmam diyorsunuz. İki kişiyle aranızdaki iletişimleri koparıyorsunuz. Bağları koparıyorsunuz. İki kişiyle konuşurken, arkadaşken artık birbirinizi aramamaya başlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, söylediğiniz her lafı üstüne alan bir bayan arkadaşınız var. Yani her lafı bir insan üzerine alır mı? Yani alıngan, çok alıngan. Yani bu alınganlardan uzak durun, onu söyleyeyim size. Beklediğiniz aşk geliyor. Yani ne konuda, ne şekilde, hangi aşkı, nasıl bir şey bekliyorsanız o beklediğiniz aşk geliyor. Burada büyük böyle plaza tarzı, camları büyük büyük olan bir iş yerine, bir firmaya işe girebilirsiniz. Siz ya da hane içinden biri. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir şeyin etkisi altında kalmışsınız ve çok üzülmüşsünüz. Çok kırılmışsınız. Yani hayalinizi yapmamaya başlamışsınız bu kırıldığınız noktada. Ne konuda kırıldıysanız o konuda düzeleceksiniz. Hayalinizin peşinden koşmaya da devam edeceksiniz. Beni seven biriyle, saygı, sevgi çerçevesinde beni gerçekten seven biriyle evlenmek istiyorum, yuva kurmak istiyorum diyorsunuz. Yuvayı kuruyorsunuz. Bir evlilik var. Umarım bu doğru kişi gelir sizi bulur ve buluyor gözüküyordu. Şöyle söyleyeyim, çok dua ediyorsunuz. Çok fazla dilekleriniz var. Dolmuş taşmış gidiyor. Bu dilekleriniz olacak, onu söyleyeyim size.
Çevredeki arkadaşlarınız ilişkide ve evlilik hayatında mutsuz olduğu için ve siz onları gördüğünüz için evlenmekten ve aşk yaşamaktan korkar hale gelmişsiniz. Haklısınız da tabii ki ama beş parmağın beşi bir de değil. Herkes aynı da değil. Önyargılı da olmamak gerekiyor. O yüzden siz böyle düşünmeyin. Şans verin. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Burada 70 yaşlarında bir bayan var. Anneniz olur, anneanneniz, babaanneniz olur. Çok temiz kalpli, merhametli çıkmış. Size çok dua ediyor. Bu 70 yaşındaki bayan. Bu teyzeniz, halanız da olabilir. Şöyle söyleyeyim, çok uzun boylu, zayıf bir adam var. Kumral bir adam. Bu adam sizin karşınıza çıkıp size bir şeyler anlatacak. Onu söyleyeyim. Net bir adam. Takır takır konuşacak sizinle. Hayatınızda toplamda 3 konuyla alakalı çok ciddi bir değişiklikler yapacaksınız. Yani bu değişiklikler sizi motive edecek, mutlu edecek. Hayatınızda 3 değişiklik var. Burada ben büyük bir daire görüyorum. Yani 3+1, 4+1, 5+1 bir eve geçebilirsiniz. Burada biri var size hava atıyor parasıyla ama bu parası uzun sürmeyecek. Öyle bir parası kalacak ki gelip sizden para isteyecek. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sizin canınızı sıkan biri var. Bu kişi artık canınızı sıkamayacak. Çünkü onu hayatınızdan çıkartacaksınız. Kan bağınızdan olan biri var. Birinci derece, ikinci dereceden biri. Sizi çok üzüyor, sizi çok yıpratıyor. Artık bu kişilerle hayatınızda olmayacak. Yani çok üzüyorsa ailem de olsa uzaklaşmam lazım diyeceksiniz. Önünüzde böyle ufak tefek iş engelleri var. Ama bu engelleri aşacaksınız, merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim. Birine siz bir fotoğraf göndereceksiniz. O kişi o fotoğrafı görünce çok şaşıracak. Yani birine bir fotoğraf gönderiyorsunuz. Bakalım ne göndereceksiniz. Şöyle söyleyeyim, birine son zamanlarda böyle bir baskı uyguladınız mı? Pişman olmuşsunuz. Gidip o kişiden özür dileyeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi, evet ayrılmışsınız ama onun hayatında kimse olmamış. Sizden ayrıldıktan sonra aklı fikri hayal sizde. Sizi gerçekten seviyor ve başka kimse yok hayatında, size değer veriyor. Zaman zaman böyle yaşadığınız anlaşmazlıklar biraz canını sıkmış. Onu söyleyeyim ben size. Gönlünüzü ferah tutun ama bu kişi ne yapıp ne edip sizin yanınıza gelecek. Biraz kendini toparlama aşamasında, öyle söyleyeyim size.
Uzun yıllardır böyle plan yaptığınız bir şey var. Diyorsunuz bu plan yaptığım şey acaba ne zaman olacak, ne zaman olacak diye diye böyle kara kara düşünüyorsunuz. Uzun zamandır böyle planı gerçekleştirmek istiyorsunuz ama olmamış. Bu planı bu yıl bitmeden gerçekleştireceksiniz. Hem de yakın bir zamanda gerçekleştireceksiniz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, biri size bir etki, kırıntı bırakmış. O sizi üzüyor. O kırıntıdan da kurtulacaksınız. Artık o konu sizi üzemeyecek. Şöyle söyleyeyim, umudunuzu kestiğiniz bir kişi var. Diyorsunuz ben umudumu kestim o kişiyle alakalı. Bence bu kişi gelmez diyorsunuz ama bu kişi sizin aniden karşınıza çıkacak. Ve buna siz bile şaşıracaksınız. Yani aniden cuk diye karşınıza çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, resmi kurumda bir iş görüşmeniz var sizin. Sizin ya da haneden biri olur, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Umarım olur bu iş. Ortak hisseli bir şeyiniz var mı birinde? Arsa mı, ev mi, böyle ortak hisseli. Artık ortak hisseli olmayacak. Ya o taraf alacak tek ya da siz alacaksınız. Bir şeyin vakti ve zamanı gelmiş. Artık konuşmalar, yalanlar gidip doğruların, gerçeklerin konuşma zamanı gelmiş. Siz ya da karşı taraf artık gerçekleri konuşacaksınız. Burada ümit veren biri var size. Maddi mi veriyor, manevi mi veriyor, işte mi, aşkta mı veriyor? Artık bu kişi size ümit veremeyecek. Yani artık tamamen bitmiş durumda. Ümit de vermiyor. Kafası çok karışmış. Bu kişi pişman olacak ama tabii iş işten geçiyor bu sefer de. Bir sınava, bir derse mi çalışıyorsunuz siz ya da hane içinden biri? Bakın burada elinizde bir sürü kitaplar var. Okuyorsunuz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Çok güzel çıkmış ama önünüzde. 50-55 yaşlarında burada bir adam var. Babanız olur, abiniz, dedeniz olur, amcanız, dayınız olur. Sizin hane içine bir sürprizi var. Sizi mutlu edecek, sevindirecek bir sürpriz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim ben size. Burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz iki kişi arasında. Ona mı şunu desem, buna mı şunu desem, yani iki kişi arasında böyle bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bu kafa karışıklığı biraz sizin moralinizi bozmuş, keyfinizi kaçırmış. Bir an önce artık seçim yapmanız lazım. Şöyle söyleyeyim ben size. Burada gözleri büyük bir adam var. Yoğun kirli sakalı var. Saçları uzun, hatta arkadan bağlıyor. Bu adam size bir şeyler gizliyor, bir şeyler saklıyor ve artık söyleyecek. Saklamak, gizlemek istemiyor ve artık söyleyecek bu kişi.
Kara kara düşündüğünüz bir iş var. Acaba diyorsunuz bu iş olacak mı, olmayacak mı, ne olacak, nasıl bitecek, nasıl başlayacak? Bu işle alakalı gelişmeler var, onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet arkadaşlar, iki tane dilek var. Bu iki dilekler biri oluyor, ikincisi onun peşine geliyor. Siz bir konuda sizi kandırmış biri var. İş anlamında iş kuracağım demiş, paranızı mı aldı, maddi manevi sizi hasara mı soktu? Bin pişman olmuş bu kişi ama siz şu anda mutlusunuz, o mutsuz, onu söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Burada biri var, gitgide size doğru ileriye gitmeye çalışıyor. Maddi mi manevi mi? Bunu durduracaksınız. Ve ondan sonra bu kişi kaçıp gidecek. Yani demek ki amacı farklıymış, para koparmakmış ya da işinizi mi çalmakmış. O yüzden bir kişi kırmızı çizginizi geçiyorsa o kişiyi çıkarın hayatınızdan. Onu söyleyeyim size. Yeni bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda. İki kişiyle beraber ortak bir iş yapıyorsunuz ve yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu yeni bir başlangıç sizi çok sevindirecek, mutlu edecek yeni bir başlangıçlar olacak. Adalet yerini buluyor arkadaşlar. Bu zamana kadar hakkınızı yemişler, yemişler. Ama bu saatten sonra yemeyecekler. Adalet yerini buluyor. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir fırsat yakalıyorsunuz. Dev bir fırsat. Yani bu fırsat sizi ve ailenizi kurtaracak bir fırsat olacak. Öyle güzel bir şey keşfedeceksiniz, yakalayacaksınız ki siz ve aileniz bayağı böyle huzurlu yaşayacaksınız. Öyle o derece yani. Geçmişten gelen bazı böyle üzerinizde etkenler var. Onlardan şu an yeni yeni böyle yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Burada biri var, ortaya bir laf atıp kaçıp gidecek. Yani millet birbirini yiyecek ama o böyle keyfini sürecek. Merak etmesin. O keyfi sürmesi kısa sürecek. Mahkemelik yasal süreciniz var mı böyle devam eden? Sizin olur, ailenizden birilerinin olur. Bu işle ilgili bir çözüm noktası var, buluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, biri var. Size böyle kendi işini söyleyecek. İşte ben bu işi yapmak istiyorum, sen de bana ortak olur musun diye. Böyle bir iş teklifi var, size gelecek. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama böyle bir iş var, onu söyleyeyim size. Siz doğru dürüst bir şekilde yol izliyorsunuz. Böyle yavaş yavaş tutam tutam izliyorsunuz. Ve bunların karşılığını, bu davranışlarınızın karşılığını fazla fazla adım adım alacaksınız dostlarım.
Burada biri var. Bu kişi size çok yanlış yapmış. Özür dilemiş hayatınızdan. Telafi etmek istemiş ama siz izin vermemişsiniz. O kendi artık bir vicdanıyla yaşasın diyorsunuz. İzin vermemişsiniz. Çok da iyi yapmışsınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada böyle şahlanmış bir at var. Yani bu at böyle şövalye gibi. Üstünde de bir adam oturuyor. Yani böyle kral gibi çıkmış. Yani siz böyle karşınızdaki o ciddi adamı bulacaksınız bayanlar. Yani hayatınızdaki o prensi yakalayacaksınız, merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, burada bir arkadaşlar bir konu var. Böyle iş yerinde bir konu, böyle dönüp dolaşıp sanki size gelecek. Kötü bir konu değil ama güzel bir konu. Ufak tefek böyle sıkıntılarınız var ekonomik anlamda, para anlamında. Ama bunları merak etmeyin, toparlayacaksınız. Şu an sıkıntı çekiyorsunuz ama hepsinden yavaş yavaş sıyrılacaksınız. Ekonomik durumunuzu da düzelteceksiniz dostlarım. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Bu işi ciddiye bağlarken aileler ufak tefek sıkıntı yaşayacak ama çözeceksiniz. Birine hiç güvenmiyorsunuz karşılıklı. O size güvenmiyor, siz ona güvenmiyorsunuz. Artık iki tarafta yoluna bakacak. O kendi yoluna gidecek, öbürü kendi yoluna gidecek. Çünkü böyle güvensizlik iki tarafta da bu böyle yürümez. Kendinizle alakalı bir karar vereceksiniz. Çok kararlısınız. Diyorsunuz ben bir sorumluluk sahibi olacağım. Artık kimseden destek almak istemiyorum. Ailemin eline bakmak istemiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum diyorsunuz ve duracaksınız da. Yeni bir işe giriyorsunuz. Böyle bir yerden başlıyorsunuz. Ve onun sonu çok güzel bir şekilde devam edecek dostlarım. Merak etmeyin. Burada karşınızda bir bayan var. Kapalı tesettürlü bir bayan ama bu bayan aşırı kilolu. Onun yanına gideceksiniz böyle çay kahve içmeye. Komşunuz mu, akraba mı, arkadaşınızın annesi mi? Bu kadın sanki size böyle bir fal bakacak. Yani gerçekten böyle bir fal bakacak. Böyle sizi etkileyecek yani onun dedikleri. Onu söyleyeyim size. Öyle biri fal bakıyor size, yaşlı bir kadın. Orta yaşlı diyeyim yani. Şöyle söyleyeyim, hisleriniz çok kuvvetli. Yani altıncı hissiniz mi, dedikleriniz mi çıkıyor? Hissiyatınız çok kuvvetli çıkmış. Onu söyleyeyim size. Ellerinizi 3 kişi birleştiriyorsunuz. Aileden 3 kişi. Böyle ellerinizi birleştiriyorsunuz. Büyük bir işe evet diyeceksiniz. Yani ailecek bir kafe mi işleteceksiniz? Yemek yeri mi, restoran mı, iş yeri mi? Bir iş mi alacaksınız ama ailecek 3 kişi, aileden 3 kişi çok güzel bir işe girişiyorsunuz. Aralık ayının ortalarında biri size bomba bir haber patlatacak. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.